Bakalım ne yapacaksın Hilmi Yılmaz? İşte beklenen telefon. Seni dinliyorum.
Bir delilik yapmaman için seni aradım. Bu işin benimle bir ilgisi yok. Kendini yakacaksın boşu boşuna. Bak, eğer istersen Ömer'i oradan çıkarmana yardım edebilirim.
Bak ben son sözümü çok açık ve net söyledim. Ya gidip suçunu üstlenirsin ya da ben gidip suçu üstlenirim.
Tamam Mert, dur. Bir delilik yapmana izin veremem. Sen benim oğlumsun. Benim için senden daha değerli bir şey yok.
O arkadaşıma, kardeşime attığın iftiraları temizleyeceksin.
Tamam Mert. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Her şey sana bağlı. Vaktin azalıyor. Elini çabuk tutsan iyi olur.
Yok ben dayanamıyorum. Arayacağım avukatı.
Bir gelişme olursa Zehra'yı ararlar Alev.
Alo? Zafer Bey ne yaptınız? Görüşebildiniz mi Ömer'le?
Gördüm Alev Hanım, gayet iyi.
Peki durumu nedir? Ne zaman çıkacak Ömer?
Şu an için net bir şey söylemem mümkün değil.
Lafı gevelemeyin Zafer Bey. Ömer ne zaman çıkacak diye soruyorum.
Ömer Bey'in durumu oldukça kritik şu an.
Ne demek kritik?
Cinayetin bir numaralı zanlısı olarak savcılığa sevk edilecek. Tutuklu yargılama söz konusu olabilir eğer aksi ispatlanmazsa.
Bir dakika, bir dakika. Ömer tutuklu mu yargılanacak yani? Ne demek oluyor bu? Hayır, hayır, hayır. Ömer hapse giremez.
Alev.
Teyze, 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 kendine gel teyze. Müzeyyen Hanım. Bir şey yap. Ben hemen su getiriyorum. Teyze, teyze kendine gel ne olur teyze.
Dediğim gibi adamımız kendini deşifre etmesin. Her şey tamam Hilmi Bey.
Adamımız içeride mi?
İçeride emrinizi bekliyor.
20 dakikası var. 20 dakika sonra Ömer Kervancıoğlu'nun ölüm haberini almak istiyor.
Hemen iletiyorum.
Eyvallah amirim. Alt tarafı kavga yüzünden revamdır bu. Geçmiş olsun kardeş.
Sen bilirsin Hilmi Yılmaz.
Gir.
Komiserim, size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır kardeş, suçun ne?